Murat Bayram nerelerdesin ya?
İyiyim abi, seni sorma, sen nerede?
Ben buralardayım. Silivri'de ben.
Murat Bayram hoş geldin.
Hoş bulduk. Beğendin mi beğenmedin mi?
Eh, beğendim. Beğendim, beğendim. Yeter ki, yeter ki temizliğiniz iyi yani.
Sen kimsin beni sıraya girmişsin?
Karşılama grubu. Beyler pardon, içerisi soğuk mu? Yok.
Gayet güzel.
Soğuk mu?
Çok iyi.
Kombilerin birini kapattık ama.
Yok çok iyi. Çok
Yaptık şeyi.
Merhaba. Ersin Bey nasılsınız? İyisiniz? Evet. Abi merhaba.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun. Merhaba. Tamam.
Gelsinler.
Haneleri mi tutuyor? Ne göndersen gönder ya.
Ben oraya alayım.
İyisin.
Hakan'ım geç.
Zorla mevcutta oturtturmayın buraya ya.
Hacı Bey otur. Güzel Bey.
Evet. İyisin başkanım. Güzel olmuş bak, yakışmış ha.
Bu sefer yakıştı.
Ya bu sefer.
Geçen sefer beni çok mahcup etti.
Estağfurullah.
Bazı sözler unutulmuyor.
Öyle mi? Ha.
Sayın Müdürüm nasılsınız?
İyiyim abicim, sağ ol. Siz de iyi gördüm maşallah.
İyi de be.
Ha- Hayırlısı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim ha.
Güzel hizmetler.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Yahu Mehmet.
Hayırlısı olsun.
Abi ne ikram ettireceğim be?
Hemen hemen dur yol.
İçki yok, başka bir şeyler getir bize. Şimdi bir burası var. Orası sekreterya. Bu yanlarda hem arşiv hem tuvalet.
Hmm.
Orada mutfak.
Senin mi bura kiraladın mı?
Kira.
E senin olsun artık.
İnşallah.
Aa, o da olur inşallah.
E o da
Ağaların elleri tutulmaz.
Yani aa, aa çok.
Bak bak şimdi bizim orada meşhur bir laf var.
Devletten bir şey verilirse olur ya.
Bir yerde ben gezerken diyor.
Başkanımızı devlet yapsın.
Her sakaldan bir tüy köşeye sakal olurmuş.
Kaymakamım. Kaymakam yalnız devlet, devlet, kaymakamım.
Hayır.
Her sakaldan birer tane alacak.
Buraya
Kaymakamım yalnız devlet başlangıcı atması lazım.
Doğru.
İlk adımı devlet atması lazım.
ya iş adamlarına bizim öyle devlet şey yapmaz. İş adamlarının gönlü geniştir. Hele hele bizde iş, iş kendilerine olursa hiç şey yapmazlar.
Gerisini biz getiririz. Yani temeli devlet atsın onu diyoruz.
Ha, atalım bir vakıftan bir yardım yaparız.
Evet.
Ne yapalım? Biz harcarız.
Sayın Kaymakamım, biz bir kere burada kendimizi sağlama alalım, ondan sonra vakıfı görüşelim. Şu anda biliyorsunuz sanayi iptal etmiş vaziyette şey, planlar burada. Sanayi yok Silivri'de.
Yok değil mi? Yok derken organize sanayi yok anlamında mı söylüyorsun?
Hayır hayır, hiç yok. Organize sanayi değil, sanayi yok.
Olanlar, olanlar şey,
Olanlar da ekonomik ömrünü tamamlayınca gidecek diyor. Plan öyle.
ha planlar öyle. Ben işin o tarafını çok bilmiyorum.
Planlar öyle.
Başkanım bunu şeye aldırmaya çalışıyordu ama.
O orası en, en, en sıkıntılı
Ne ikram
Ne, ne
yer.
edelim?
alırsınız efendim? İçecek, içecek, yiyecek.
Çay, çay.
Tabii tabii,
Çay.
Varsa çay.
şu anda bir, bir şey ilave
Çay yok. Soğuk.
Çay var mı be
yapamıyorsun.
Meyve suyu,
Mehmet'im?
Ee, yeni yapılan
kola.
Bir maden suyu alayım o zaman.
bina yapsan alamıyorsun.
Maden suyu.
Tamam.
Şu anda sanayi iptal etmiş yani.
Tamam, bizim Kaymakam Bey'e, müdürüme getirin.
Silivri'de yok yani. Değirmen
Ne zaman geldiniz?
Şimdi geldik.
Ha, bunlar mı davetiyeler? Evet evet abi. E şimdi getirin de beri verelim herkese. Sağ olun.
Kimi?
Hayır. Sağ olun. Teşekkür ederim. Nereden? Sağ olun. Burası, burası toplantı yeri. Hocam bu Kadir Has Üniversitesi'nin hocalarımız. Mustafa nerede?
Ben kocayı bir şey diyeyim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İlgileniyorsun. Bak bu grup sana emanet.
Tamam başkanım. Hepimiz ev sahibi.
Hocam, içeri alacağım.